15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla siyasiler de peş peşe mesajlar yayınladı. Birlik ve beraberlik vurgusu yapılan açıklamalarda şehitler rahmet, gaziler ise saygıyla anıldı.
15 Temmuz'da millet kenetlendi, birleşti, oyunu gördü ve oyuncuların maskesini düşürdü.
Birlik ve beraberliğe vurgu yaptı, işgal girişimine karşı sergilenen direnişi hatırlattı. Tüm terör örgütleriyle mücadelede kararlılık mesajı verdi.
Oyunu gördü ve
Devlet Bahçeli 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla sosyal medya hesabından bir mesaj yayınladı. Türkiye aleyhine karanlık senaryo hazırlığı içinde olanlara sadece felaket günlerinde Türk milletinin hangi fedakarlıkları göze alacağını idrak etmelerini ikazen tavsiye ediyorum dedi. Bahçeli öğleden sonra ise Özel Harekat Başkanlığındaki anıtı ziyaret etti, şehitler anıtına çelenk bıraktı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel ise Habertürk'te konuk olduğu yayında demokrasi vurgusu yaparak 15 Temmuz'u andı.
Gece bir bütün olarak Türk milleti gazidir. Hep beraber demokrasinin arkasında durdular. Demokrasiye sahip çıktılar. Bundan sonraki süreçte de bunu sahiplenmeye devam etmek gerekiyor.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, her nereden gelirse gelsin milli iradeyi akamete uğratacak ve onun egemenliğini gasp ederek kendi uhdesinde toplayacak hiçbir yönetim biçimi asla ve kat'a kabul edilemez dedi. FETÖ başta olmak üzere Türk devletinin varlığı, Türk milletinin birliği ve Cumhuriyet rejimini hedef alan her türlü terör örgütünü lanetliyorum diye ekledi. 15 Temmuz gecesine mecliste tanık olanlardan biri dönemin Adalet Bakanı Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ da Genel Kurul salonundan birlik beraberlik vurgusu yaptı.
Bu parlamento Türkiye'nin dört bir yanının işgal altında olduğu dönemde dahi çalışmalarına ara vermedi. Düşmana rağmen çalıştı. FETÖ terör örgütünün hainlerine ve teröristlerine papuç bırakacak bir yer değildi ve o günde direndi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ise 15 Temmuz dolayısıyla şehit yakınlarıyla bir araya geldi.
Milletimize pusu kuran kalbi, ruhu ve aklı satılmış FETÖ'cü alçakların şehit ettiği 252 kahramanımızı nasıl unutabiliriz? Biz unutmayacağız, unutturmayacağız.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş sosyal medya paylaşımında 15 Temmuz gecesi halkın vatan sevgisi ve bağımsızlık tutkusuyla işgale niyetlenen darbecilere geçit vermediğini hatırlattı. Direniş ve toplumsal birlik ruhunu daima canlı tutacağız ve demokrasimizi geliştirmek ve güçlendirmek için daha çok çalışacağız dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de FETÖ'nün hain darbe girişiminin 8. yılı dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mektup gönderdi. Mektubunda şehitlerin hatırasını derin saygı ve hürmetle andığını belirten Aliyev, Azerbaycan halkı ve devleti bu ihaneti ilk dakikalardan itibaren şiddetle kınamış ve her zaman olduğu gibi kardeş Türkiye devletinin ve halkının yanında yer almıştır. Bu sevinç ve üzüntülerimizi paylaştığımız Türkiye'ye olan kardeşlik ve vefa borcumuzdu ifadelerini kullandı.